on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Bu özel gün bir kutlamadan öte toprağıyla, emeğiyle, alın teriyle bu ülkeyi doyuran milyonlarca üreticimizin sesi olma günüdür. Ancak ne yazık ki üreticimiz bugünü neşeyle değil, borçla, kaygıyla ve yalnız bırakılmışlık hissiyle karşılamaktadır. Bu topraklarda üretmek artık sadece emekle değil, dirençle, inatla, umutla mümkündür. Çünkü çiftçimiz her geçen gün daha ağırlaşan ekonomik yüklerin altında eziliyor, görmezden geliniyor ve yalnız bırakılıyor. iki bin yirmi dört yılında Edirne genelinde buğdayda bir kilogram üretim maliyeti on nokta elli T L iken T M O tarafından açıklanan alım fiyatı yalnızca dokuz lira yirmi beş kuruş oldu. Bu fark bir lira yetmiş beş kuruş primle kapatılmaya çalışılsa da ödeme Şubat ayında yapıldı ve yüksek enflasyon nedeniyle daha çiftçinin eline geçmeden bu para buharlaştı. iki bin yirmi beş yılında ise maliyetler daha da artmış. Bugün Edirne'de bir kilogram buğday üretiminin maliyeti on beş on altı lira seviyelerinde olmaktadır. Bu tablo karşısında bu yıl açıklanacak alım fiyatlarının yirmi liranın altında olmaması gerçekliği artık tartışmasızdır. Çünkü sürdürülebilir tarım ancak üretim maliyetleri karşılandığında mümkündür. Aksi durumda bu fiyat çiftçiye açıkça üretme demektir. Eğer bu fiyat sağlanamıyorsa önceki yıllarda olduğu gibi destek primleri mutlaka devam etmelidir. Üstelik yeni destekleme modeline baktığımızda geçmişte verilen bazı desteklerin artık verilmeyeceği anlaşılmaktadır. Bu nedenle ya fiyat maliyeti karşılanmalı ya da çiftçi yalnız bırakılmamalıdır. Bir konuda açık uyarıda bulunmak istiyoruz. Destek adı altında enflasyona yenik düşen, geciken ödemeler artık çiftçiye destek değil, adeta ihmalin belgesidir. Çiftçi enflasyonu dikkate alınmadan verilen hiçbir ödeme üreticiyi ayakta tutamaz. Zamanında ödenmeyen hiçbir destek gerçek bir destek değildir. Üretici ürününü ofise teslim ettikten sonra en geç on gün içinde parasını almalıdır. iki bin yirmi dört yılında otuz beş gün sonra yapılan ödemeler çiftçimizi borçla boğuşur hale getirmiştir. Bu kabul edilemez bir mağduriyettir. Bugün gelinen noktada bu yanlış politikalar sonucunda üretici üretimden çekilmekte, tarım arazileri boş kalmakta, genç kuşak toprağı terk etmekte, gıda arz güvenliği ciddi risk altına girmektedir. Bu yalnızca kırsalın ya da üreticinin değil, ülkenin seksen beş milyon insanın sorunudur. Çünkü tarım çökerse şehirdeki sofralara ekmek gidemez. Çünkü toprak boş kalırsa raflar da boş kalır. Çözüm nettir. Gerçekçi ve maliyeti karşılayan alım fiyatları açıklanmalıdır. Alım fiyatları maliyetin altında kalamaz. Desteklemeler zamanında, etkili enflasyona göre güncellenerek ve gerçek değerinde yapılmalıdır.
Ödeme süresi on günü geçmemelidir. Üreticiye yalnız olmadığını hissettirecek sosyal ve ekonomik politikalar geliştirilmelidir. Çiftçinin emeği asla yok sayılmamalıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin üreten ellerini yalnız bırakmayacağız. Çiftçimizin emeğini, hakkını ve onurunu sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Toprağına sırtını dönmeyen çiftçiye biz de sırtımızı dönmeyeceğiz. Tüm bu zorluklara rağmen inadına üretmeye devam eden, alın teriyle bu ülkeyi doyuran, yaşatan, var eden tüm çiftçilerimizin on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü yürekten kutluyoruz. Unutmayalım, toprağa emek düşerse vatana bereket doğar. Çiftçi üretirse Türkiye güçlenir.